Evet arkadaşlar, uzun zamandır yoktum. Yeni köpek aldık. Haberiniz var mı? Ama bugün tabi sizler için köpek aldık ya da yorumları köpek emojisi yapanlara da yüz bin like göndereceğim, onlara da mesajlaşacağız oradan. Şimdi bende kameralar var, onlara basıyorum ve köpek burada. Bakalım geceler ne yapıyor? Gece de köpekler ayakta olur mu olmaz mı? Gelin onu test edeceğiz. Şu an dükkanda yok olmuş gibi görünse de ama var. Normalde bizim bizim bu dükkandaki köpeklerin bazıları da iş yapıyor. Ama biz bir tane bir köpek aldık. Adı Zeytin, siyah. Ben onda normalde karabasan koydum ama babam izin vermedi. O yüzden onu koydum. Hayır arkadaşlar, şimdi yapacağım şey sadece bir köpek aldım. Evet, köpek aldım, yalan söylemiyorum. Ben, ben bugün kalktım ya da dün. Dün kalktım. Ee, top top göndermek istedim. Toplarımı gönderemedim. Babam bana dedi ki <laughs> ona bir top top aldık dedi. Ben de hiçbir şey demedim ama ev, evde yani eve girmedi. Tamam da onu şey sadece evin içerisine sokmadım ama köpek evin içine girmek istiyordu, apartmandaydı. Ağlıyordu. Eve gir, gireceğim diye. Annem de kapıda bekliyordu ve içeri girmek istedi. O yüzden biz de onu direkt kaçırıverdik ve arabaya bindirdik ve robot benim, benim babamın dükkanına götürdük. O da benim benim babamın dükkanını tanıyorsanız buraya aşağı bırakıyorum. Robotik kodlama. Herhalde biliyorsunuzdur Instagram'da ya da YouTube'dan. İşte öyle. Ya, ya da benim köpek almam üzerinden bir takipçim olsun. Çünkü ben burada heh, bu videoyu yapmak için yüz bin tane, yüz tane, yüz dolar kazanmak istiyorum. O yüzden bu videoyu yaptım. Ve köpek aldığım için de köpeklerin bazıları ya da bazı olmadığı şeyleri, yani ben köpek aldım ama hayvanları seviyorum. Ve mesela bir hikaye anlatacağım. Kuş hikayesi. Benim en eskiden bir kuşum oldu.
Ben videosunu izlemiştim kuşun ve aldık. Adı Pamuk oldu. Böyle beyaz bir kuş vardı. Pa- Pamuk oldu adı. Sonra Pamuk işte eh, eh, onun kocasını getirdik. Kocası kocası da maviş. Hem, hem beyaz hem de mavi. Sonra biz onu doğum yapsınlar diye bir kutu aldık. Yapmadı. Onları birisi istedi, onlara verdik. Sonra bir kuşumuz oldu. E yani benim anneannemlerim ilk önce gelmişti. Ve o, o, onlar ben uyuyunca aa, bir anda kafama gelmiş şöyle diyorlar anneannem falan filan. Sonra kuş balkonda gördük. Kuşu balkonda görmüşler. Sonra onları da annem çaktırmadan almış. Tamam. Sonra benim anneannemler gitti. Sonra yıllar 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 geçti ve, ve kuşum fındık hastalandı. Ve hastalandığı için de ben bir sabah kalktım. Kuşuma baktım. Kuşum ölmüş. Evet arkadaşlar, gerçeği söylüyorum. Ölmüş ama ben hayvan severim. Hayvan severler. Yani burada bırakıyorum hayvan severleri de. Bazıları şarkıcı, yabancı bir şarkıcı Koreli'ye ya da hayvan sever Koreliler. İşte şimdi ben hayvan seviyorum ama ben hayvan sevdiğim için de hayvanları besli, beslemek istiyorum. Ben hayvan hastasıyım ve eve de hayvan getirmek istiyorum ama hiç kimse izin vermiyor. Benim babam köpeği seviyor ve, ve kediyi sevmiyor. Benim annem kediyi ve köpeği sevmiyor sadece. Evet, kuş kuşu seviyor biraz ama tüylerini döktüğü için işte karar veremiyoruz. Kedi de aynı öyle. Ama kö bir köpek de öyle tüylerini döküyor ama işte dö dök dökmediği için de dökmüyor böyle. Biz dökmeyen dökmeyen tüy, tüy, tüylü bir köpek aldık. Dökmüyor ama.
Yani öyle bir şey ama, ama annem inanmıyor. Şimdi ben bunu buradan Instagram'dan paylaşayım. Ya da Instagram'dan değil de YouTube'a. Şimdi ben bu YouTube'dan bazı köpeği çektim. Ya da Instagram'dan. Herhalde şuradan gördüğünüzdür. Ben şuraya bıraktım videoyu. Herhalde izlemeyen olduysa Instagram'a girip Instagram'dan izlesinler. Ben bulamadım vallahi. Ya çektik ya çekmedik. Arkadaşlar şimdi bugün de hayvanlar nasıl besleniyor? Dur bir daha bir kameralara bakacağım. İnşallah kameralara bağlanmış olabiliriz. Şimdi açılıyor. Bakalım köpek şimdi ne yapıyor? Köpek falan filan yok da. Dur. Bir bakayım bakalım. Arkadaşlar köpek yerinde uyuyor. Ama yarın okul olduğu için herhalde çok geç kalkacak. Onun okul yok ama niye geç uyudu ki anlamadım. Onun okulu yok. Ama hayvanlar niye okulları yok ki? Ben onu anlamadım. Ha, bir sorun var. Bunu hiç kimse bilemez. Ü- üç tane köpeğim var. Yanına ekledik. Beş tane de eh, kedim var. İki tane de kuşum var. Şimdi söyleyin. Ben de burada dinliyorum. Evet söylediyseniz şu anda size bundan bırakıyorum ve arkadaşlar bu arada videom bu kadar bitti. Ve sonuca güzel oldu herhalde. Ben yorum at atarsanız çok sevinirim. Hiç yorum atmamışsınız. Bay bay. Bugünlük videom bitti.